Selam arkadaşlar. Konya Çınar Müzik'ten ben Ahmet. Bugün Hekimoğlu türküsünün solfejini işleyeceğiz. Arkadaşlar, türkümüz kısa bir türkü zaten. O yüzden şimdi yeni başlayan arkadaşlar ve orta düzey arkadaşlar için ayrı ayrı solfej yapacağım. Çok uzun sürmeyeceğini tahmin ediyorum. Yeni başlayan arkadaşlar için sade çalımını göstereceğim. Daha sonra ikinci solfejinde, peş peşe ikinci solfejinde şunu yapacağım. Akorlarla arpej şeklinde çalımını, solfejini göstereceğim. Hepinize iyi çalışmalar dilerim şimdiden. Kanalıma da abone olursanız sevinirim. Efendim başlıyorum. Birinci parmağımız do'da. İşaret parmağımız do'da. Üst boş tel, şimdi sol do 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 diyeceğiz. Solü üst boş telden alacağız. Mızramız vur çek vur çek şeklinde. Sole vuruyorum. Sol. Do'yu alttan çekiyorum. Do, do, do. Baştan alıyorum. Sol, do, do, do. Şimdi devam. Do, do. Do, do. Re, do, re, mi diyeceğiz. Re'yi üçle yüzük parmağıyla basıyorum. Re, do. Re bu sefer birinci parmağıyla kayıp. Re, mi. Yani re, do, re, mi yaptık. Şimdi do'da tek vuruş. One dediğimiz vuruş arkadaşlar. Do. Burada hatta tek vurunca dibindeki perdeyle ikinci orta parmağımızı şu şekilde çarptırarak süsleyebiliriz. Yani one derken sesi boğabiliriz burada. Şimdi baştan bir toparlayayım eseri. Şunu yaptık. Sol, do, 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 re, do, re, mi, do. Devam. Mi, fa, sol, sol diyeceğiz. Hepsini işaret parmağıyla alacağım. Mi, fa, sol, sol. Şimdi sol, sol. Sol, sol.
Sol, la, fa, sol. Sol, la, 1 üçlü aldım. İşaret ve yüzük parmağıyla. Fa, sol'e yine 1 3. Fa, sol. Yani sol, la, fa, sol dedik. Mi, fa, sol. Mi'ye geldik. Arkadaşlar mi, fa ikinci parmakla aldım. Fa, sol serçe parmakla. Sol. Yani mi, fa, sol. Mızrabımız vur, çek, vur. Karaman dediğimiz mızrap. Mi, fa, sol dedik. Bu bölümü bir de toparlayayım. Şunu yaptık. Mi, fa, sol, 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 sol. Sol, la, fa, sol, mi, fa, sol dedik. Şimdi arkadaşlar en baştan bir buraya kadar olan bölümü toparlayayım. Şan bölümü bitti. Şimdi nakarat bölümüne başlayacağım çünkü. Hem de melodiyi duymuş olalım. Sol, do, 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 re, do, re, mi, do. Mi, fa, sol, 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 la, fa, sol, mi, fa, sol dedik. Şimdi nakarat müziğine başlıyorum. Arkadaşlar bu nakarat müziği tekrarlanacak. 2 kez ya da 4 kez dilediğiniz kadar. O yüzden şimdiki saniyeye dikkat edin. Buraya döneceksiniz çünkü. Nakarata başlıyorum. Mi, fa, fa, fa. Mızrap sırayla. Mi, fa, fa, fa. Devam. Fa, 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 mi. Mızrap yine sırayla. Fa, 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 mi. Mi, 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 re. Mızrap sırayla. Mi, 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 re. Mi, mi, re, do. Mızrap sırayla. Mi'ye bu sefer yüzük parmağını basıyorum. Mi, mi, re, do. Evet, ne yaptık? Şunu yaptık. Mi, fa, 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 mi, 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 re, mi, mi, re, do. Şimdi do, mi, re, mi diyeceğiz. Do'dan mi'ye yüzük parmağıyla atlayacağım. Dikkat edin. Do, mi, re, mi. Yani do, mi, re, mi dedik. Do, do, re, si diyeceğiz. Do, do, re, si. Orijinal si kullanıyoruz. Şimdi do'da tartı mızrabı atıyoruz. Tartı mızrabımız nasıldı? Şöyle vur, çek, çek, vur. Bu şekilde. Nakaratı da tamamladık. Arkadaşlar biraz volümlü anlatmaya çalışıyorum. Takipçi arkadaşlarım birisi söylemiş. Hocam sesiniz zayıf geliyor, az geliyor demiş. O yüzden biraz sanki bağırır gibi anlatıyorum. Kusura bakmayın. Arkadaşlar nakarat bölümü bitti. Nakarata bir kez solfejini tekrarlayayım. Ondan sonra bitirip ikinci versiyon, yani ikinci şekil akorlarla, arpejlerle biraz orta düzey ve ileri düzey arkadaşlar için ona başlayacağım. Şimdi nakaratı ben baştan bir daha bir toparlayayım müziği.
Mi, fa, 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 mi, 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 re, mi, mi, re, do, do, mi, re, mi, do, do, re, si, do, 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 do. Bunu dediğim gibi iki kez dört kez tekrarlanacak. Şimdi birinci anlatımımız bitti. Şimdi akorlarla arpej şeklindeki biraz da ileri düzey arkadaşlar için solfeje başlıyorum. Arkadaşlar şimdi ikinci parmağınız, orta parmağınız do'da. İşaret parmağımız bir gerisindeki perdede, yani alta göre si'ye denk gelen perdede orta tele koyuyoruz. Bu da orta tele fa sesini verir. Özür dilerim, mi sesini verir. Şunu yapıyoruz arkadaşlar. Dikkat edin. Orta parmağımız alt telde do'da basılı. İşaret parmağımız orta telde fa, mi sesinde basılı. Üst telimiz boş, sol sesi. Şunu yapıyoruz. Mızrabımıza dikkat edin arkadaşlar. Yukarıdan aşağıya doğru başlıyorum. Üst tele vurdum. Aynı şekilde orta tele vurdum. Alt tele vurdum. Alt teli çektim. Yani şöyle vur, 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 çek şeklinde yaptım. Bu do sesinin akorudur aynı zamanda. Do sesinin akorunda bu şekilde vur, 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 çek yaptık. Not olarak çok şey yapmayayım arkadaşlar, çok karışır. Yani sol, mi, do, do demem lazım. Bu akoru basın zaman direkt tellerle anlatayım yani. Bunu yaptık. Vur, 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 çek dedik. Aynı şekilde devam ediyorum. Aynı baskıda değiştirmeden şimdi vur, vur, vur yapacağız. Aynı sırayla yukarıda üst tele vur, orta tele vur, alt tele vur. Bu bölümü baştan alıyorum. Şunu yaptık. Vur, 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 çek, vur, vur, vur. Tabi telleri sırayla. Devam edelim. Şimdi re, do, re, mi, re, do, re, mi, do, do. Buraları normal çalıyoruz arkadaşlar. Çünkü sadece arpej'e girersek yanımızda solo çalacak birinin olması lazım. Biz tek başımıza çalıyor farz ederek, o yüzden bazı ezgileri normal çalacağız yani. Solo şekilde çalacağız. Az önceki ilk bölümde ne hatırlarsanız re, do, re, mi, do dedik. Devam ediyorum. Mi, fa, sol, sol aynısı deminki anlattığım gibi. Mi, fa, sol, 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 la, fa, sol, sol, la, fa, sol, mi, fa, sol. Burada sadece başına bir arpej atmış olduk yani. Devamı aynı çaldık. Şimdi buraya kadar bir baştan çalayım. Şunu yaptık. Vur, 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 çek, vur, vur, vur. Re, do, re, mi, do. Mi, fa, sol, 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 sol. Sol, La, fa, sol, mi, fa, sol dedik. Şimdi nakarat bölümüne başlıyorum. Siz de buraya dikkat edin arkadaşlar. Buraya dönüş yapılacak. Şu şekilde bitti ya. 1, 2 ve 4. parmakla bitti. Mi, fa, sol diye bitirmiştik. Orta parmak kalıyor. Diğer kaldırdık. İşaret parmağımızı mi perdesinin olduğu yerden orta tele basıyoruz. Bu da orta telde la sesi oluyor. Aynı az önceki vur, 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 çek şeklini burada yapıyoruz şimdi. Yani üst telde vur, orta tele vur, alt telde vur, çek. Burada mantığı da şöyle aslında arkadaşlar. Yani vur, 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 çek diyoruz ya. Burada hani Gelibolu dediğimiz mızrap var ya, Gelibolu. Bunun aynısını arpej şeklinde zamanlama Gelibolu'yla aynı ama yön farklı fark ediyor işte. Vur çek, vur çek değil de sırayla vur, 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 çek. Ama duyumu Gelibolu'nun süresiyle aynı. Bunu yaptık. Bu baskıda. Dedik, devam ediyorum. Şimdi aynı kalıpta duruyor. Yine başlıyorum yukarıdan. Vur, üst tele vurdum, orta tele vurdum, alt tele vurdum. Şimdi işaret parmağımı alt telde mi'ye basıp burada çekiyorum. Mi'den çektim. Yani şunu yaptım. Vur, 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 çek. Mi'de bitirdim. Dikkat edin. Şimdi bu ikisini peş peşe bir alayım. Şöyle yaptık yani. Vur, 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 çek, vur, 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 çek. Burada mi'yi duyurduk. Devam ediyorum. Mi'de bastı ya, burada kalmıştık. Serçe parmağımızı sol perdesinde orta teli basıyoruz. Yani do sesini veriyor. İşaret parmağımız mi'de basılı bekliyor hala. Serçe parmağımızda sol perdesinin orta teline bastık. Orta telin do sesini veriyor bu tabi. Şimdi aynı kalıbı burada başlıyoruz. Üst tele vur, orta tele vur, alt tele vur, re'ye çık, mızrabı çek. Yani vur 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 çeği Re'de bitirdik. Aynı kalıbı şunu yaptık yani. Sonra devamı devamı ilk öncekiyle aynı sayılır. Bir anlatayım. Mi mi, bir saniye. Mi mi re do, mi mi re do, do mi re mi, do mi re mi, do do re si, do do re si. Buraya kadar aynı. Şimdi do'da hani tartım atacak, onu yapmıyoruz. Basıyoruz ikinci parmağımızı do'ya. Arbeyi ilk başladığımız şekilde işaret parmağımızı yine orta tele alıyoruz.
Si alt tele göre si perdesinde orta telde mi. Buraya alıyoruz. Burada hani ilk başta yaptığımız hareketi yapıyoruz. Vur, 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 çek, vur, vur, vur. İki tane ayrı mızrap yani. İlki şu. Vur, üst tele vur, orta tele vur, alt tele vur, alt telini çek. İkincisi üst tele vur, orta tele vur, alt tele sadece vur. Bu şekilde eseri tamamlıyoruz arkadaşlar. Nakarat tekrar için aynı bu kalıbı hiç bozmadan ikinci parmak fa'ya gelecek şekilde getirince zaten nakarat tekrar bölümüne parmaklar kendisi geliyor. Yani aynı pozisyonda ikinci parmağımızı fa'ya indirdiğimiz zaman işaret parmağımız da nakaratın baş bölümü doğru yere denk geliyor. Eser bu kadar. Şey yapayım ben. Aynı bu şekilde baştan eseri en baştan bir çalayım size. Bu şekilde duyurmuş olayım yani. Vur, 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 çek, vur, vur, vur. Re, do, re, mi, do. Mi, fa, sol, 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 sol. Sol, la, fa, sol, mi, fa, sol. Vur, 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 çek, vur, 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 çek, vur, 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 çek. Mi, mi, re, do. Do, mi, re, mi, do, do, re, si. Vur, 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 çek, vur, vur. Devam. Başa dönecek olursak Hekimoğlu der. Oraya alırsak böyle. Arkadaşlar şimdi dediğim gibi ikinci bölümün anlatımı bitti. Bu şekilde inşallah güzel çalışmalar çıkacağına inanıyorum. Solfej bitti. Hepinize iyi çalışmalar dilerim. Kanalımıza alakanız ve desteğinizden ötürü hepinize teşekkür ederim. Hepinize kolay gelsin.